Arkadaşlar selamlar. Bugün Y K S yerleştirme sonuçlarından ve deneme pratiğinin öneminden bahsedeceğim. Yerleştirme sonuçları açıklandı ancak e, çoğu öğrenci hayal kırıklığına uğradı. Çünkü ara bantlar daraldı, yirmi beş K'lar yirmi K'lara çekti, elli K'lık bölümler aslında kırk iki ile kırk dört ile kapattı ve bu birçok öğrencinin boşta kalmasına, hayal kırıklıklarına sebep oldu. Bu noktada baktığım zaman aslında kontenjanların daraltılması ve üniversitelere giren öğrenci sayısının azaltılması sebebiyle, yani bu yeni bir politika olabilir. Çünkü üniversitelerin aslında değersizleştirilmesi ve geçen sene özellikle eksi netle e, fizik bölümüne yerleşen Behçet Hocam da ortaya çıkınca aslında biraz daha bu konuda önem gösteriyor ve aslında üniversitelerin önemli olması için çabalayan bir YÖK var karşımızda. Dolayısıyla arkadaşlar kontenjanların daraltılması bu ara bantları çok etkiledi. İnsanlar hani genel olarak sizler de aslında bu konuda sıkıntı çektiniz. İşte yazdığınız yerler gelmedi veya geldiyse bile üçüncü tercihiniz, dördüncü tercihiniz, belki kimilerinin altıncı, yedinci tercihi geldi. Tabii ki ek tercihler açılacak. Bu noktada bir şans denemek gerekiyor. Özellikle yerleşemeyen arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Ancak e, seneye kalan veya bu seneye hazırlanacak arkadaşlar için de aslında bu bir yol rehberi olmuş oldu. Şu açıdan e, biz pozitif bir çıkarım yapabiliriz. Aslında deneme çözmenin veya ufak netlerin ne kadar büyük sonuçlara yol açabileceğini gördük burada. Çünkü bir dikkat hatanız, hani bir iki tane dikkat hatası veya aslında daha fazla çalışsanız veya pratik yapsanız kazanabileceğiniz bir iki net sizin hayatınızı veya belki de gitmek istediğiniz okulu şekillendirdi. Bu noktada aslında çok da kritik bir noktadayız. Yani rekabet her sene kızışıyor, işte giren öğrenci sayısı artıyor, bir yandan yabancı öğrenci kontenjanlar ayarlanıyor, kontenjanlar düşürülüyor. Aslında hengamenin olduğu ve gitgide daha da sert bir re- rekabetin olduğu bir alan haline geldi Y K S sınavı. Bizim bu noktada kendimizi ön plana atmamız lazım. İşte bunu yapmak için de denemeleri sıklaştırmak, belki de deneme pratiğine önem vermek bu noktada önemli. Ee, ben on ikiye bu sene hazırlanacak arkadaşlar için özellikle T Y T noktasında denemelere en geç Ekim aylarında en azından branş bazında başlamalarını öneriyorum. Çünkü T Y T Türkçe, T Y T Matematik, T Y T Sosyal Fen şeklinde ayırarak da olsa, hani tek bir bütün halinde olmasa da hafta içinde bunların sürekli pratiğini yaparak aslında hem sosyal ve fende e, hızlı bir şekilde netleri toparlama, hani hızlı çözüp vakit kazanma ve biraz daha matematik ve Türkçe'ye o zamanı aktarma. Aynı zamanda da matematikte geometriyle beraber belki kimileriniz geometri, kimilerinin için problemdir. Zorlanılan noktalara vakit artırımı yapmak veya o noktada hızlanmak için en azından hani toplu bir şekilde hafta içi akşamleyin, hani kiminiz dershaneden geliyor, kiminiz okuldan geliyor. Yetiştirmek zor olsa bile branş bazında en azından çözülmesi bu noktada T Y T'de sizi çok e, oturtacak sistem olarak ve bu sayede belki bir iki net sizi gerçekten öne geçirecek veya istediğiniz bölüme gitmenizi sağlayacak. Dolayısıyla en geç Ekim ayında T Y T denemeleri en azından branş anlamında başlanmasını ve haftada bir de genel deneme yapılmasını öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bu sizin belki de gerçekten geleceğinizi belirleyecek bir noktaya gelmiş olacak. Mezun olan arkadaşlarım zaten hani eğer yerleşememeden kaynaklı mezunlarsa gerçekten hani o noktada diyebileceğim bir şey yok. Gerçekten ben de üzgünüm. Hani sistem e, gitgide zorlaşıyor ve hani biz zaten hani birçok şeyle mücadele ediyoruz. Üniversiteye geçtiğimizde de mücadele edeceğiz ama bu noktada o kadar çalışıp ama emeklerden sonra istediği yere gidememe gibi bir durum veya hiç yerleşemeyen arkadaşlarım adına gerçekten üzgünüm ama hani eğer bir daha girmek durumundaysalar da hani bu noktada yapabileceğimiz şey ne olabilir diye düşündüğümde belki A Y T'de bir iki net, hani belki T Y T'de kazanacağımız üç beş net adına biraz daha bu noktada bence pratiği artırmak veya hani detay belki bazı konulara hani buradan bir iki net almasam da diye atladığımız konular varsa o noktaları iyice çalışıp hani oturtup en azından orada bir potansiyel net artırımına girmemiz gerekiyor. A Y T anlamında da süre uzun, güzel, o noktada bir sıkıntımız yok gibi gözüküyor ama bazen gerçekten zorlanabiliyoruz, yorulabiliyoruz veya matematik gerçekten bu sene gibi zor gelebiliyor. Dolayısıyla bizim her türlü şeye hazırlıklı olmamız lazım ve pratiğimizin gerçekten çok iyi oturmuş olması lazım. Hani bizim hiç teklemeden, korkmadan o sınavı gördüğümüzde bile hani ben bunu yaparım veya hani şu noktada zorlansam bile diğer yerlerden en azından toparlarım diyebileceğimiz bir seviyede olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu her seviye öğrenci için veya hedefiniz hani tıp da olsa, diş de olsa, bir mühendislik de olsa söyleyeceğim bir şey. Çünkü hani bu noktada oradaki gözden kaçırdığımız belki üç dört tane netin nelere sonuç verdiğini aslında bu sene görmüş olduk maalesef acı bir tecrübeyle. Ben bu noktada A Y T'de de özellikle on bir konuları zaten yoğun olduğu için hani on birin, e, fen kısmı bittikten sonra branş bazında A Y T fen denemelerine, çünkü ben de öyle A Y T fizik denemeleri, kimya, hani biyolojiyi aslında erken başlamıştım. Çünkü bu noktanın oturması benim için önemliydi. En azından hani matematiğe ayırabileceğim ek süreyi artırabilmek için hani oradan bir süreç alacağım. O süreyi çalabilmek için A Y T F'nin denemelerini aslında erken başlatmıştım. Matematiğe geldiğimde matematikte benim süre artırım şansım olmuştu. Hani bu noktada A Y T matematik branş denemelerine ben Şubat ayı gibi başladım kendi senemde. Hani Şubat ayından özellikle Nisan'ın sonuna kadar o iki aylık süreçte yoğun bir biçimde pratik yaptığımda benim için oturmuştu. Ancak hani burada feni öncesinde oturtmamış olsaydım ben de sıkıntı çekerdim büyük ihtimalle. Denemenin hani genel branş denemeleri, A Y T'de genel branş denemelerine de ben zaten hani en geç Mart ayı olması lazım. Mart ayında artık hani Mart ayının ortalarında falan başlamıştım. Seri bir biçimde yoğun çözüyordum A Y T'yi. Zaten hani haftalık yapıyor, hani okulda olsa, dershaneye de gidiyorsanız veya birey bazında siz de evde yapıyor olabilirsiniz. Bunları zaten yapıyorduk. Ama ekstra olarak hani daha yoğun, hani hafta içine de artık almaya başladığımız bir süreç geliyordu. Hani bu noktada aslında pratik, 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 hani o dikkat hatası olmasın abi. O dikkat hatası sana nelere mal olabilir sorusunun cevabını aslında burada görmüş olduk. Hani dikkatimiz tam olsun.
Veya eksik konu olarak bıraktığımız ya hani şurası da olmasa olur abi orası da olsun. Hani oraya da bir bak. Belki oradan bir net kazanacaksın. Bildiğim konu deyip yapacağını düşündüğün yerden belki çok zorlayıcı bir soru gelecek ama öbür taraftan gelen kolay soruyu sen kapacaksın ve belki dengeleyecek. Hani belki ikisini bir yapacaksın, öne geçeceksin. Dolayısıyla hani bu noktada denemenin, pratiğin önemi gerçekten ön plana çıktı arkadaşlar. Ben biraz bundan bahsetmek istemiştim bu videoda. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu ama hani bu konudan da bahsetmek istedim. Doğrudan gördüğümüzde örnek olarak hani bir düşünmek üstüne bir ben nasıl hareket edebilirim? Hani bu sene hazırlanan bir öğrenci olsam ne yapmam gerekiyor? Veya hani on birde olan arkadaşlarım olabilir. T Y T'yi nasılsa on ikide hallederim. on ikide T Y T'de yandan yandan gelir veya hani ne bileyim biraz daha rahat ya abi falan düşüncesinde olanlar için en azından hani kendi eksiklerini on birde kapatma anlamında bir onlara da yol gösterici olabilir. on ikiler için zaten diyeceklerimi söyledim. Mezun arkadaşlarım zaten hani mezunluklarından kaynaklı eğer o şekilde boşta kaldılarsa zaten benim diyeceğim bir şey yok. Onlar kendi rotalarını biliyorlardır. Bu sene artık yapacaklarını biliyorlar. Ancak hani on ikiye yeni hazırlanan öğrencilerin de bundan ders çıkarması lazım ki seneye tekrardan onlar da bu tarz bir konuma düşmesinler. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.